You when you wake up on the other side.
The world is mine, when I get back. Don't mess with my stack, the game is whack. I'm about to drop the bomb, I'm the West Coast Don. Big fish in a small pond. Now the feds trying to go, they hook. At the crook, but I shook. They worm and they hook. Got me so they rattle. They wanna miss me when I'm tipsy.
Tabii.
Running everything west side of Mississippi. It's the unseen with my big got you motherfucker up, so you up.
Evet, oradan girir çıkarsınız. Tamam, her an değiştiriyorsun. Sen giriyorsun, o giriyor. Tamam mı? Bak, oradan
Bow down before I make a phone call. Got twenty-five niggas running up on y'all for the cheese and they
Aynen devam. Güzel.
But we squeeze, but naked please. Before any of you dummies get hard. Nia, rewind my part, fool.
Uh, five the lines, go take a ride. They might catch you by surprise if you let them slide. But if you built for the shit, then you might survive. Yes, I see you when you wake up on the other side. Yeah, five the lines, go take a ride.
Hoppa, dikkat et.
They might catch you by surprise if you let them slide. But if you built for the shit, then you might survive. Yes, I see you when you wake up on the other side.
Aferin. Aferin. Dirsekler blokta.
Seven thousand four hundred twenty-three grains of sand from
Huu, çok iyiydi. Dikkat et. Dönme. Dönme, dönme. Rakibin rakibe dönme.
I got left on this planet. So motherfucking I'm a motherfucker ready to tear shit up.
Ara sıra vur. Ara sıra sol sağ vur. Aynen. Ara sıra vur. Yani ara sıra vur.
And never let up. See my mama, she was warm when I was born. That a nigga like a E should have never been born. Too late, big mistake in seventy-two. It's ninety-two, another year of cold blue. fifteen hours, eleven minutes, thirty seconds.
Hop hop. <laughs> Bak kendini kullanırsan iyi olur.
I'm a motherfucking gonna pay back niggas who did me wrong in the past.
Bak gördün mü? Zek zekanı kullan.
My days ain't long, I'm coming strong and fast. Knock off eight nicks, kill up ten picks.
Dikkat et. Dirseklerine dikkat et. Eldivenin kafandan ayrılmasın. Devam et. Hadi Elif. İki saniye var. Hop stop. Stop. Kaç kilo?
Plant my seeds, leaving kids in this world.
Kaç kilo? Tamam. Hadi aslan. Oo, çapalı gördün mü? Dikkat et. Aynen. Aklını kullan. Aklını kullan. He? İşte dikkat et. Aferin. Bak o ellerine dikkat et, kırılmasın. Dirseğine vursan kırılır. Bak ne demek. Eline vurma. Hep boşluğuna. Ha ha ha. Bak aldım puanı bak. Almadım. Tamam, çok iyi. Çok iyi. Evet, nefis. Evet. Sol at sonra. Sol. Şimdi. Şimdi. Bak ya fiksi buraya vurursan kırılır. Kafaya vuracağım. Süpermen. Süpermen. Atla uçak uzaktan. Ha. Adamım benim. Çok iyi.
Mükemmel. Aferin. Nereye geldi? Evet. Peki sol karışa niye vurmuyorsun? Niye sol karışa vurmuyorsun? Apo, sol, sol karışa. Yes! Sol karışa, şimdi. Daha kadar dikkat et. Aynen, dizini kaldır, bitti bu kadar. Dizini kaldır, bitti. Kaldır, dizini kaldır. Dizini kaldır, kaldır dizini. Dizini kaldır. Oğlum dizini kaldır diyorum bana vur. Dizini kaldır, ha, ha dizini kaldır. Kaldır dizini kaldır. Buradan koruma kendini, dizini kaldır. Ha, aşağılara elini indirme, elini indirme. Ha, ha, şimdi sağ vur, şimdi sağ vur. Dizini kaldır. Dizini kaldır. Kaldır, koy yere sağ vur. Koy sağ vur.
Sağ mı vurayım, sağ mı?
Sağ vur. Yumruk. Dizini kaldır. Evet, evet, güzel. Gözünü kapatma, görüyorum ben, görüyorum. Gözünü dört aç. Gözünü dört aç. Gözünü dört aç. Aynen oldu. Gözünü dört aç. Apo çok iyisin. Abi geri tekme. Geri tekme oğlum. Evet, geri tekme. Leg kick. Aynen, leg kick. Aynen. Güzel. Aldı puanı verme, puanı veriyor. Acele etme, acele etme. Ama acele etme. Zaten puanın önde. Acele etme, kafanı kullan. Ha? Acele etme, sakin. Aferin bak. İşte bu. Bu kadar. Evet, acele etme. İzle, rakip izle. Aynen, izle, izle, aynen. Aynen, Ferhat ara sıra vur. Ara sıra sen de vur. Ara sıra sen de vur, öğren o dövüşte nasıl vuracağını. Tekme niye vurmuyor? At tekme Ferhat. Ha, aldın bir puan bak. Ara sıra dokun yani, dokun sen de, dokun. Aynen. Sağ kullanıyorsun Ferhat. Ferhat sağ kullanma. Solunu kullan. Ferhat sol, sürekli sol. Solunu kullan, sağ kullanma. Ha, ha. Güzel. Aferin. Aynen. Hızlı hızlı puanla. O aldı bir tane. Bir tane, iki tane. Al sağ, sağ, sağ şuraya. Sağ ol. Sağ ol. Sen bana beş lira zaten borcun var.
Oo.
Oo, bu ne kolay. Devam. Acı, acıma.
Acıma Elif, acıma, vur gitsin. Heyecandan değil, aferin, vur sen. Uuu, güzel olabilir. Sayın geçmiş. Ayağına bak. Şimdi dövüşemez. Aferin, güzeldi. Elif gitti, Elif geldi. Oo, dikkat et, bak ne demiştim? Kaç. Ne demiştim? Şimdi öğrettim sana. Berat, şimdi öğrettim sana. Ulan psikopat mı kız ya? Oo, süper.
Hey yo, hey yo, hey yo, what's my name? The election, I be the best.
Allah'ım ya.
You see the rest, they looking like they need a rest. One more time. I'ma spit at you some hits that's gonna get at you, be messing with your mind. Stop talking quick, cause you out there running your mouth.
Seni maça götüreceğim.
Whenever that's running when it's hot.
Oo!
Can't keep it real. Yeah, I'm of a dude, but most of his dope is just hot feel.
Elif böyle devam edersen şey, M M A Federasyon'a maç ayarlayacağım sana.
I said people that keep you looking see-through if ever you try to creep through.
Devam et. Berat devam, Berat geliyor, Berat devam. Berat kafayı salla, kafayı salla, kafayı salla. Ha, ha. Sürekli kafayı salla, sürekli kafayı salla diyorum. Elini açma, kafayı salla abi. Basit ya. Hadi Elif diyorum, Elif diyorum, kafayı salla, kafayı salla, kafayı salla, açma elini. Kafa, kafa, sürekli kafayı salla. Yes, sürekli kafayı salla. Evet, üçlü üçlü. Evet, üç tane vur, üç tane vur, hadi üç tane, üç tane, üç tane.
Legendary niggas pieces cause they reincarnation niggas swinging peace cause they my squad face them, take them to places, face to face embrace them, break them, all them motherfuckers that I'm waiting, equipment in place.
Aynen, aynen, hep üçlü üçlü. Tek vur, şimdi tek. Tek vur. Evet.
Blast me, but never ask me to live a lie.
Bak.
In my wanna get it on till I die.
Yes. Hadi.
Now worldwide, niggas gossip like girls, they high. No offense to Nas, but this whole fucking world is mine.
Evet, evet, evet.
Even if you blind, you can still see my prophecy. My destiny's to overthrow those on top of me. Feeding for courtesy, the money
Oo, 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 açma elini. Elini açma.
seeing things in bitch made niggas
Baran elini açma. Oğlum elini açma. Sopayla vuracağım kafana.
outlaws busting
Oğlum mal mısınız ya? Aa.
You niggas be talking,
Geri zekalı ha. Açma elini diyorum.
Your mouth is not connected to zero zero three.
Açma elini.
That shit, it ain't the
Bak daha çok sık. Daha çok kafana sık. Vur elini, vur elini kafasına. Sık kafana. Elini sık kafana. Evet bu. Evet. Bak gördün mü? Oldu. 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 Güzel oldu. Eldiven yorulmuş. Bak Elif, eldiveni çok vur yorulmuş. Eldiven, eldiveni sürekli vur. Vur eldiveni yorulmuş Elif.
I had my motherfucking ass kicked I let some bitch in the can
Evet. Vur, vur elini aç. Şimdi bir de, bir de, bir de, bir de, bir de, bir de, bir de. Evet, aldım puan. Evet, tekme, tekme. Şimdi, şimdi tekme, şimdi tekme.
To do that now. I got a new cat. This time I'm pulling two gats out with bullets.
Sola, sola, sola. Yapar, yapar vur. Aynen aldım, aldım. Kafayı burada. Evet, sürekli sağ, sol, sürekli sol. Aferin, sürekli sol. Sürekli sol. Sol, hiç tekme. Hiç tekme, hiç tekme.
İşte. Evet. Evet. Süper, süper, süper. Şimdi hemen. Atla havaya süper, atla havaya. Süper, atla havaya. Yatış. Stop, stop. Başlıyor.
Ne diyorum?
Aşkım benim ya. Herif benim bir tane. Yo yo. Aferin Apo. Apo izle. Apo izle. Aferin. Apo yumruk sallarken fırla geriye. O vurunca kaç. Çok iyi Ferhat. Ferhat bozma. Ferhat çok iyi. Ferhat sakin nefes al. Derin nefes. Düzgün nefes al. Sesiniz yok mu? Apo he he he. Aynen bu. Ses. Ses ses. Çok iyi. Matrix. Matrix şimdi. Matrix. Yes. Geldi. Süper. Evet şimdi süper. Beni dinliyorsun adam. Beni dinliyorsun. Kaç, kaç oradan kaç. Dinlen, git geriye dinlen, nefes al. Geriye kaç. Nefes al. Nefes al. Aynen dikkat et. Aynen puanı alıyorsun. Çok iyi. Çok iyi. Aldın yine puanı. Yorma kendini. Al, aklını kullan Apo. Evet, evet. Ay, her iskipte bir tane vur. Bırak gelsin. Aynen. Ya gel vur vur. Tekme. Unutma. Yumruğunu vurdu mu tekme vur. Yumruğa tekme. Yum tekme, tekme. Evet, şimdi, şimdi, şimdi yumruk, şimdi yumruk. Evet, vurdun, aldın puan, aldın, aldın, aldın. Aldın, şimdi tekme. Low, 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 low. Low, low, low. Aşağı, low kick. Evet. Adam. Evet, süreç yap. Şimdi süreç tekme. Yes, kandır aynen. Direkt yap. Fake, fake. Şimdi dön vur. Fake, fake. Aa, tamam, gecikti, gecikti, gecikti. Evet, süper, süper. Çok iyisiniz. Harika. Ferhat sen de iyisin. Çok değişmişsin. Tamam. Ferhat bir ayda bayağı değişmiş. Çok iyi Ferhat. Bak bundan bahsediyorum. Aynen kaç. Durma. Oyna. Çok iyi. Çok iyi.
Nasıl çocuklar? Ben dersiydim var ya. Şimdi tam vereceğim de ders vereceğim.
Hocam yaparız değil mi?
Var var. Biz bir yıl sonra diyoruz. Bir yıl. Şimdi gelelim ikisi.
Aynen öyle. Ta kapısına kadar. Artık nereye taşınırsam oraya gidelim.
Nerede oturuyordunuz? Buradayız zaten.
Ha, ya.
Geldim bir şeye taşınmaya çalıştım ben de. Yaz yaylaya.
Sağını açmam var ya.
Oo, güzel mi
Ee, yayla.
Valla sen bana söyle, başlarım bizim akşam akşam. Ben sana bakarım.
Hmm. Ya elimde var da iyi, ben bakıyorum beğenmiyorum. Pis işte. Buraya üç yüz milyar harç koymalı.
Evlen evlen olur mu? Güzel
İki yıl daha buradayım. Tamam. Ama orayı düşünüyorum.
Hmm, güzel.
Hmm. Aynen bak oldu. Yumruk attı tekmeyi vur. Tekme. Ha bak al puanını. Boş versin. Şimdi şimdi. Geri tekmeyi unutma. Şimdi geri. Geri gel. Geri geri. <laughs> Aferin Ferhat, güzel. Eline dikkat et. Apo kırılır elin parmağın kırılır. Dirseğine vurma. Çok iyi puan aldın. Çok iyi. Haydi havada kandırıyor, kandırıyor, oradan vuruyor. Bak, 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 bak.
Vallahi kan.
Abi hepsini özel ders. Bunlar özel ders. Kral. İyi özel ders almış. Stop. Touch gloves. Sarıl. Sarıl. Çok iyi. Mükemmel. Tamam. Aynen. Çok iyi. Yavaş yavaş. Aynen. Tam dokuz kanı verirsin. Böyle böyle. Sonra ikisini devam et. Her ikisine de bak. Nasıl olmuş lan? Ters kart mı? Ters kart olduğu için. Evet, aynen. Atladım buradan. Evet, bize gerek yok. Aynen. Aynen. Evet, devam. Aynen. Hoppa. Güzel oldu. Evet, devam. Evet, aferin. Evet, sağ gider. Evet, hadi şart, sağ. Sol, pardon, sol body shot. Aldım bak puan. Puan ne demek biliyor musun? Maçı aldım demek. Puan topluyorsun, o sen hep nakot etmeye çalışıyorsun. Hem sen nakot ediyorsun hem puan topluyorsun. Evet, bir daha onu vuracak, geri orta. Aynen, aynen, aynen. Affetme, aynen adamım ben. Evet, şimdi süpermen zamanı ha. Şimdi zamanı geldi söyleyeyim sana. Evet.
Berat gitme, Berat kilo farkın var, gitme Berat. Devam et. Berat kilo farkın var, gidiyorsan yanlış. Teknik yap. Aynen. Dersen diskalifiye olursun. Kilo farkı var. Devam et. Oh, oh, ama ay. Oh. Evet, teknik çalış. Bak, gördün mü? Yapma, alışma. Bak Berat, çal. Tamam, stop. Başla.
Yeah, brother in the cash game.
Evet. Şöyle.
Right there, right there. No more, no more, bring it back in. Looking at the watch, I can't wait now. Cool with the kid, got it. Pull up with a stick, stop it.
O acı. Ha, adam ne kadar güzel dokunabiliyorsun bak. Ha, bu. Güzel, güzel. Hep boks yap. Biraz boks yaparsan güzel olur. Sana iyi olur. Boksun gelişir. Aynen. Berat sen de bir iki sonra. Devam. Berat şampuanı tutma. Berat şampuanla, bak bak şampuanla. Şampuanı kapat. Bir daha vur. Kapı kapatın kaldır. Şampuanı tutma. Şampuan, şampuan, şampuan. Yes! Biraz daha. Ha! Biraz daha. Kapı kapa, kapı kapa. Şampuan. Hayır öyle değil. Bak, bak, bak. Bak. Elini koy kafaya. Kafanda sürdüreceğim. Geri geri yapma. Geri geri yapma. Senin çevir. Ha! Kafanda sürdür. Tamam. Devam et. Kapı kapat. Kafanda sürdür. Sürdür. Gözü açık. Gözünü açık. Gözünü açık. Gözünü açık. Dikkat et. Aferin. Çok iyi. İşte dayak ye. Dayak yersen iyisin. Dayak yemiyorsan boş. Ha? Yüksek, yüksek. Ha, oldu. Yes, Berat bak. Gördün mü? Dayak yemek senin elinde. Sen yapmıyorsun. Sen yanlış yapıyorsun. Altı boş ver. Altı boş ver. Sadece ha, burnun kırılmasın. Ha. Önemli olan yüzü. Sana ne demiştik? Yüz. Bak nasıl kaçıyorum. Sen de yapmıyorsun. Bak gördün mü? At ona yumruğu bakayım. Berat. At ona yumruğu. Bak kaçıyor. Ben de öyle yapıyorum. Anladın mı? At. At. Sen de Apo. Apo. Kaç. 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 Çok iyi Berat. Mükemmel. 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 Vallahi harika. Apo bir numara. Adam adam. Böyle devam etseniz maça hazırsınız artık. Apo çok iyisin. Apo sakin. Devam. Bir tane böyle. Stop. Sarıl yeter. Tamam maç bitti. Çok iyi.